Hello.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yaman'ın bugün doğum günüydü. Yaman altı yaşında oldu.
Evet.
Alkış. Evet, bugün Yaman için doğum günü hediyeleri var. Biz hediyelerimizi açtık. Şimdi onları göstereceğiz ve onlarla oyun oynayacağız. Değil mi?
Evet.
Bugünkü hediyemizi tanıt bize.
İlk hediyemiz jet.
İlk hediyemiz Jet. Harika kanatlardan Jet. Bir ışığını aç.
Hazır mısınız?
İstersen bir ışığını görelim.
Bakın şimdi. Konuşacak.
Evet, bir de bize doğru göster, öyle aç ya sesini, ışığını.
Hazır mısınız?
Hazırız.
It's flying time.
Vay, çok güzel. Kumandası da var galiba Yaman.
Evet, kumanda bakın şimdi size.
Hadi o zaman yola koy, yolda görelim.
Tamam.
Ne dersin? Sonra da Robocar Poli'lerle, Roy ve Amber'le oyun oynayacağız.
Hazır mısınız?
Yolumuzda görelim mi? Jet neler yapacak yolumuzda?
Evet. Şimdi buna bastığında ileriye gidiyor. Buna bastığında durduğu yerde dönüyor.
Evet, durduğu yerde dönüyor. Bakalım bana doğru gelsin şimdi. Hadi.
Let's go!
Vay! Dönüyor ve yoldan çıktı. Olduğu yerde dönüyor. Başım döndü. Şimdi yola tekrar bırakıyorum. Yaman, ben hazırım.
Let's go!
Vay! Dön. Geri de gidiyor.
Düştü.
Çok güzel. Geri de gidiyor oğlum. İşte Roy ve harika kanatlardan şey. Evet, şimdi ben jeti süreceğim. Yaman da harika kanatlardan jeti atacak. Ben hazırım, sen?
Ben de hazırım.
At yavaşça.
Evet.
Ve Roy yoldan çıktı. Jet de. Jet dönüyor. Evet, jet dönüyor Yaman. Bakalım. Vay, polis arabasının ışıklarını yakalım. Hazır mısın?
Let's go!
Başladı. Ve jet önde. Polis arabası. Jet kazandı. Çok güzeldi.
Jet, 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 jet.
Jet kazandı, evet. Başlayalım mı? üç, iki, bir. Ve
Yoldan çıktı. Jet, Jet kazandı.
<laughs> Evet, hadi geç. Şimdi sırada Poli var. Poli ve Jet. Hazır mısın?
Hı hı.
Ben de hazırım. Jet'in yönünü biraz daha düz yap. Heh. Hadi bakalım yavaş bir şekilde. üç, iki, bir bırak.
Let's go!
Ve Jet geçti Yaman. Poli kaldı burada.
Jet.
Ben hazırım. Sen hazır mısın Yaman?
Hazırım.
üç, iki, bir.
Let's go!
Ve Jet önde. Jet önde. Jet kazandı. Polis arabası da yeni geldi.
Ve son yarışımız Heli var.
At bakalım Eli'yi. Oo, Heli de güzel gidiyor. Hadi o zaman al Heli'yi, ben de Jet'i getireyim. Onu da yapalım hadi. İki tane helikopter var. Hazır mısın?
Hı hı.
Biri heli, diğeri ise harika kanatlardan jet. Başla. Aa, heli.
Hiçbiri kazanamadı.
Siyah bir tane özel harekat arabası. Bunun da ışıkları, sesleri yok mu Yaman? Vardı, pili mi bitti acaba?
Bak bak.
Hadi bakalım başlayalım mı? Hazır mısın? Ben de hazırım. üç, iki, bir. Ya polis arabası. Çok hızlı ya bu. Jet yine geçildin Jet. Yine geçildin. Ağlıyor bu Jet.
Ya.
Yaman Jet yarışı kaybettiği için ağlıyor ya. Bakar mısın? Dönmeye başladı. Evet dönüyor. Roy'un yanına gitti. Roy'a da çarptı. Roy'u yatağın altına götürüyor Yaman.
Hoşçakalın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyoruz. Videomuzu aşağıdan beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.